Evet Kaan. Balık mı yakalıyoruz? Evet, balıkları yakalayalım. Evet. Aferin, ver avucuma.
Baba annem dedi ki
Çok. Başka bir balık yakalayalım.
babam dursun yanında, yapabilir Kerem dedi.
Evet, aferin. Tamam babacığım, sen makineyi çalıştır, geliyorum. Evet, başka balık yakalıyor Kaan şu an. Evet, aferin. Aferin. Kaan, nasıl balık yakalıyorsun? Şu konsantreye bak. Aferin. Diğer balıkları da yakalayalım. Evet, iki çeşit balık oyunu almışız. Annemize teşekkür edelim. Ee, ince motor gelişimi, düşünce, sabır, bir sürü yeteneğini geliştiriyor. Kafasını da eşleştiriyor. Nasıl yakaladıklarını gösteriyor. Evet babacığım, şöyle yapalım. Buradan tut bakalım balıkları. Şimdi yakalayabilirsin. Evet, boyun yetebilir şimdi. Yapabilirsin. Evet, mekanizmasını çözüyor. Çok başarılı bir oyuncak. Bütün çocuklara öneriyorum. Çok güzel ve yeşil yengeç. Hı hı. Evet, yapabilirsin Kaan. Yapabilirsin Kaan. Evet, gözüne doğru. Aferin. Çak. Güzel mi?
Evet.
Evet, çok beğendim bu oyunu. Tekrardan balıkları yerleştirelim mi? Yıldız nerenin? Yıldız, evet, bir yapboz şeklinde. Aferin. Ahtapot nerenin?
Bu dedi.
Evet, orası babacığım. Aferin sana. Çok güzel. Ben de yardım edeyim. Süper. Bu balık nerenin Kaan? Bakalım çözmüş müsün görsel hafıza olarak? Zor bir balık. Sanki bu taraflarda. Bu mu acaba?
Hı?
Evet, çevirelim. Zor bir balık. Da hak veriyorum sana. Başarabilirsin. Aferin. Yerleştirebilmem bile büyük başarı babacığım. Çok güzel. Şu balık acaba nerenin, buranın mı? Aferin. Çok güzel. Peki bu?
Baba, bak gelebilirsin. Temizledi kanseri. Annem işimi bitirdi. Kendim yapacağım.
Tamam babacığım. Ora, buraya evet. Biz de geliyoruz şimdi.
Hadi gel.
Tamam mı? Balıkları Kaan yerleştiriyor. Öğreniyor babacığım. Geliyoruz. Ben yardım edeyim.
Ama olmaz baba.
Böyle Kaan.
Hemen daha lazım.
Bu?
Bak.
Öğreteyim mi Kaan'a?
Evet, kendisi gösteriyor. Ah, hepsini sen mi yerleştireceksin?
Evet. Hadi buraya koyalım.
Yerleş. Tamam, hadi bakalım. Bakalım sen yapabilecek misin hepsini?
Tamam bakalım.
Evet. O nerenin acaba? Zor bir balık. Oo, aferin Kerem.
Ahtapot.
Ahtapot nerenin? Evet. Aferin sana.
Bu.
Bu? Kaan'ı da göster. Evet. Peki yıldız? Evet. Şimdi Kaan tutsun mu?
Aa, bunlar da var bunlar.
Süper.